Hindistan'da, Yamuna Nehri'nin kıyısında bir adam, sevdiği kadın için bembeyaz bir anıt dikti. Bu sadece bir yapı değil, bir imparatorun kalbinin taşa dökülmüş haliydi. Peki, o adam kimdi? O kadın neden bu kadar özeldi? Babür İmparatorluğu'nun beşinci hükümdarı olan Şah Cihan, beş Ocak bin beş yüz doksan ikide Lahor'da doğdu. Gerçek adı Hürrem Şahabüddin Muhammed'di ve Babür İmparatorluğu'nun güçlü hükümdarlarından Cihangir Şah'ın oğluydu. Küçüklüğünden itibaren savaş stratejileri, sanat, mimari ve edebiyat gibi konularda titizlikle eğitildi. bin altı yüz yedi yılında, henüz bir prensken, sarayda bir mücevher tüccarının kızı olan Ercüment Banu Begüm ile tanıştı. Ercüment Banu, asil bir aileden geliyordu ve zekası, eğitimi ve zarafetiyle dikkat çekiyordu. Şah Cihan, ilk görüşte ona aşık oldu ve onunla evlenmek istedi. Ancak evlenmeleri hemen gerçekleşmedi. O dönemde Babür İmparatorluğu'nda saray evlilikleri dikkatlice planlanıyordu. Cihangir Şah, Şah Cihan'ın evlilik kararını hemen onaylamadı ve politik dengeler sebebiyle evliliğin bir süre bekletilmesine karar verdi.